M H P Kadın Kolları Elazığ Şube Başkanlığı tarafından Irak'tan gelen ve Elazığ'ın Ağın ilçesine yerleştirilen Türkmen ailelere destek olmak için kermes organize edildi. Vali Fahri Bey Caddesi'nde açılan kermeste kadınlar tarafından hazırlanan gıda ürünleri satışa sunuldu. Kermes açılışına M H P Elazığ İl Başkanı Avukat Abdülvahap Erdem, M H P Elazığ Milletvekili aday adayları ve Ülkü Ocakları üyeleri katıldı. M H P İl Başkanı Avukat Abdülvahap Erdem ise Kadın Kolları Başkanlığı'nın Türkmen aileleri destek için kermes açtığını ve herkesin kermesi desteklemesini beklediklerini söyledi.
Kadın Kolları Başkanımıza ve yönetimine bu hayırlı hizmetlerinden ötürü teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, Türkmen kardeşlerimize destek amaçlı olarak yapılan bu etkinliğe tüm Elazığ halkımızı davet ediyoruz. İki gün boyunca gelsinler, standlarımızı gezsinler. Onların da değerli katkılarını, desteklerini bekliyoruz.
Türkmen aileleri destek olmak için bir şeyler yapmak istediklerini belirten M H P Elazığ Kadın Kolları Başkanı Fatma Hanege, iki gün süreyle açık olan kermesten elde edilecek gelirin Türkmen vatandaşlara verileceğini söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları İl Başkanlığı olarak bizim de kermes tipi bir hayır etkinliğimiz olursa en azından hem bayanlar kendi el emeklerini sergilemiş olurlar hem de e, biz de Türkmen kardeşlerimizin yaralarına bir nebze de olsa merhem oluruz diye düşündük. Tüm sadece bu siyasi bir etkinlik değil, tüm Elazığ'ı davet ediyoruz İnşallah. Çünkü Türkmenler bizim soydaşlarımız, canlarımız. Onların acı çekerken bizim burada rahat e, bir şekilde yememiz, içmemiz, uyumamız mümkün değil. Biz zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi komşusu aç yatarken e, tok gezen bizden değildir der. Türkmenlerimiz orada inanın çok büyük acılar çekiyorlar. Sağ olsunlar, Ağın Belediyesi ile ortaklaşa yapılan bir çalışma var. Türkmen kardeşlerimiz buraya getirildi. Tüm Elazığ halkını e, sağduyuya davet ediyorum. Kermesimize deva-, e, davet ediyorum.